Merhaba yaylar, Mart ayına olan tarot aşk falınıza hoş geldiniz. Maalesef hepinizi kapsayamam. Size uygun olmazsa yükseleninize bakabilirsiniz veya Veneranıza bakabilirsiniz. Bazen onlar daha uygun oluyor. Önce ilişkisi olanlarla başlayacağız. Sonra yalnız olan yaylarla devam edeceğiz. Tarot burada böyle bir konuya dokunuyor. Bazen biz farkında olmadan ailemizden gelen tecrübeyle hareket edebiliriz. Yani özellikle çocukluğumuzda aldığımız tecrübeyi sonra hayatımızı sanki programlıyor. Bazen istediklerimizi değil, artık o çocukluktan programlaşmış bir şekilde hareket ediyoruz. Bu durum sizi tabii ki rahatsız edebilir. Bu durumun üzerine düşünebilirsiniz. Bazen sorunlarınızın buradan kaynaklandığını ve bu durumu çözmek istediğinizi görüyorum. Bir de ilişkide olmanıza rağmen iki hayranınız da görünüyor burada. Biri daha romantik, daha duygusal, diğeri daha pratik biri ve diğeriyle ilgili belki de haberiniz bile yok. Çünkü genelde duygularını yansıtan biri değil. Burada ne partnerinizle arkadaşlar ne de hayranlarınızla ilgilendiğinizi görmüyorum. Daha çok kendi iç dünyanızla ilgileniyorsunuz. Bu depresyon değil. Yani stres falan, üzüntü görmüyorum. Sadece kendinizi araştırıyorsunuz, kendinizi anlamaya çalışıyorsunuz. Daha çok kendinize odaklanmış gibi görünüyorsunuz. Ve dış dünyayla çok iletişime geçmiyorsunuz. Evet, tarot diyor ki bu asla bir depresyon, bir üzüntü, bir apatya değil. Aksine ileride sizin için büyük artı sağlayacak. Şu an Mart ayında birçok sorunun cevabını bulacaksınız kendiniz için ve bu cevaplar sizin için ileride büyük önem taşıyacak ve hedeflerinize ulaşmaya kolaylaştıracak sizin için. Evet, biraz iletişimden kopmuşsunuz gibi dış dünyayla ama sorun değil. Çünkü burada üzüntü yok. İnsan bazen kendine zaman ayırmak isteyebilir, buna ihtiyacı olabilir ve sizi anlamaları gerek aslında. Partnerinize bakalım. Ve anlamaları gerek söyledim. Partner şikayetçi. Yay bana yeteri kadar dikkat ayırmıyor Mart ayında.
Duygusal bağ koptu mu acaba? Bakın duygularınızdan emin değil. Küçük bir grubunuz için %5, %7'si için hatta ilişkiden uzaklaşmak isteyebilir partneriniz. Bu çok küçük bir oran ama yine de bazılarının böyle fikirleri olabilir. Ama şu an Mart ayında kendine odaklanmış gibi görünüyor. O da kendi iç dünyasına çekilmiş gibi görünüyor. Bakın evet üzgün ama bir hareket ettiğini de görmüyorum. Çünkü yaydan emin değilim. Neden ben, belki o benden uzaklaşmış. Ben neden ilişkinin üzerine çalışayım? Neden ilişki için savaşayım diyor. Belki yay tamamen kopmak istiyor. Belki tamamen uzaklaşmak istiyor. Üzgün görünüyor. Aynı zamanda da bir hareket ettiğini görmüyorum. Bir de partnerinizin çözmeli olduğu diğer soruları var, sorunları var. Özellikle parasal konuda stabillik için uğraşabilir ve başka diğer sorunlar olabilir ama özellikle finansal konuya yönlenmiş olabilir Mart ayında. Duygusal bağ var sizinle, evet, ama sizin kendinize kapanmanızdan, kendinizle uğraşmanızdan ve ona dikkat ayırmamanızdan aşırı şikayetçi. Dediğim gibi küçük bir grupta uzaklaşma olabilir. Bakın burada bence sizin durumu anlatmanız gerekir. Bu döneme ihtiyacınızın olduğunu ve aslında partnerinizden uzaklaşmak istemediğinizi anlatabilirsiniz. Ki onun düşünceleri onu farklı yerlere götürmesin. Çünkü partnerinizin düşünceleri onu çok farklı yönlere çekiyor. Ve çoğu zaman da yanlış neticelere çekiyor. Uzaklaşmak istemiyor aslında. Ama duygularınızdan da emin değil. Belki de gururlu davranabilir, uzaklaşabilir. Ama bu çözülmeyecek bir durum değil. Doğru iletişimle çözülebilen bir durum. Partnerinizin kalbini rahatlatabilirsiniz. Olasılıklı duruma bakalım. Birlikte mutlu olmak ihtimaliniz çok yüksek. Çünkü gördüğüm kadarıyla ciddi bir sorununuz yok. Ama iletişim mutlaka gerekiyor. Tarot bunun üzerine duruyor. Çünkü iletişim olmazsa yanlış anlaşılmalar olabilir. Partneriniz hiç yoktan endişelenmeye başlayabilir. Aslında siz anlatabilirsiniz durumu. Bu zamana ihtiyacınızın olduğunu, kendinizi analiz etmenize ihtiyacınızın olduğunu nazik bir şekilde anlatabilirsiniz. Zaten onun da uğraşmalı olduğu başka konular var, başka sorunları var. O da kafası rahat bir şekilde diğer hayatının diğer alanlarıyla ilgilenebilir. Siz de kafanız rahat bir şekilde kendinize odaklanabilirsiniz. İlişkinizin perspektifi çok güzel arkadaşlar. Bu kadar, teşekkür ederim. Merhaba yalnız yaylar. Mart ayına olan tarot aşk falınıza hoş geldiniz. Maalesef hepinizi kapsayamam. Size uygun olmazsa yükseleninize bakabilirsiniz veya Venera'nıza bakabilirsiniz. Bazen Venera daha uygun olabiliyor. Tarotu karıştıralım. Evet. Bakın, yayların yeni başlangıç yapmasında bir engel var diyor tarot. Ve bu geçmişle alakadar olan bir engel. Bazılarınız için geçmiş ilişkiye bağlılık hala sürebilir. Hatıralarınıza bağlılık sürebilir. Bazılarınız için ise başka sebeplerden dolayı, geçmişe bağlı olan sebeplerden dolayı bir başlangıç yapmak zor hale gelmiş. Neredeyse mümkünsüz hale gelmiş. Ve tarot diyor ki bunu yaparak yay kendine haksızlık ediyor. Kendi zamanından çalıyor. Kendi enerjisini çalıyor. Mutlaka bu durumu değiştirmeliyiz. Aslında yayın hayattan ne istediğini bilen biri olduğunu söylüyor tarot. Güçlü, hedeflerini gören, bilen birinin olduğunu söylüyor. Ama dediğim gibi şu an geçmişle alakadar bir sorun yaşayabiliriz. Özellikle geçmişte ilişkisi ciddi olan yaylar için. Bir de arkadaşlar galiba ilişkisi olan yaylarda da aynı durum görünmüştü. Çocukluktan kalma bir program, geçmişten kalma bir program olabilir. İleride sizi mutluluk bekliyor. Özel hayatınızda ve tam dengesinde, tam sizin istediğiniz gibi bir mutluluk. Ama bu yükten kurtulursanız. Bir de arkadaşlar bazen biz bunun farkında olmuyoruz. Bazen diyelim ki, bakın özellikle bunu nerede fark edebilirsiniz? Ben diyelim bir söz söylemek istiyorum başka bir insana, istediğimi değil de başka bir şey söylüyorum. Sonra oturup düşünüyorum, neden ben böyle davrandım, neden istediğimi değil sanki başka insan benim yerime konuştu gibi konuşuyorum. Ve aslında bu bizim bilinçaltımızda yerleşen programlarımız.
Güzel haberler veriyor bize tarot. Diyor ki yayı karşıda çok ciddi ilişki bekliyor ve finansal konuda başarı, stabillik bekliyor. Bunlar çok güzel gelişimler olacak. Ve bazılarınız için %40 için 2 ay içerisinde, 2 aydan sonra hatta diyebilirim, yeni bir ilişki başlayabilir. Ama tarot diyor ki mutlaka şimdiki bu bağımlılığı koparmak gerekiyor. Geçmişle olan bu yanlış bağımlılığı koparmak gerekiyor. Çünkü her bağ koparmak gerekmez. Bakın tarotta değişimi gösteren, yolculuğu gösteren, simbolize eden farklı kartlar var ve bu kart tarottaki mecburi bir değişim demek. Yani mecburi olarak siz artık bakın karşıdan karşıya geçmek zorundasınız. Önceki kupaları geride bırakmış adam ve karşıya doğru gidiyor. Artık dönüp geriye bakmıyor. Çünkü buna mecbur. Bu kart mecburiyet kartı ve bize diyor ki dengeye ulaşmak için hayattaki istediğiniz tüm hedeflerinize ulaşmak için mutlaka değişime ihtiyacınız var. Geçmişle olan o yanlış programları çözmemiz gerekiyor. Farklı yöntemler var arkadaşlar. Bunu yapmak kolay değil. Zaten yaylar hiç sevmezler böyle durumlarla uğraşmayı. Ama mecbur olduktan sonra başka çaremiz yok. Mutlaka bir yöntemler çok zaten. Size uygun olan bir yöntemi bulmanız gerekiyor. Ve o zaman çözebileceksiniz durumu. Çünkü güçlü burçsunuz. Umarım en kısa zamanda hedeflerinize ulaşırsınız. Bu kadar. Teşekkür ederim.